Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay ve zevkli güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Desenimiz için arkadaşlar ben otuz yedi tane ilmek attım bu şekilde ve beş sıra haroşa ördüm. Buradan beş, buradan da beş ilmeği kenar pat olarak kullanıp arada kalan yirmi yedi ilmeğimizi desen için kullanacağız. Desenimiz dört ve katları artı üç ilmek üzerine kuruluyor. Dilediğimiz e, haroşa veya bir düz bir ters lastiği ördükten sonra hemen örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk ilmeğimi alıyorum. iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu beş ilmeğim önden arkadan sürekli düz örülecek. Ve hemen buradan itibaren son beş ilmeğe kadar desenimizi kuruyoruz. Birinci ilmeğim ters. Hemen ilk ilmeği ters ördüm. Sıradaki ilmeğe bakın arkadaşlar. Bir düz örüyorum, çıkarmıyorum. Bir doluyorum, bir tane daha düz örüyorum ve çıkarıyorum. Bir ilmekten üç ilmek örmüş olduk. Araya üç ters. Bu ilmeğe yine desenimizi kuruyoruz. Bir düz, bir dola, tekrar bir düz ör. Araya üç ters. Hemen yine bu ilmeğe bir düz, bir dola ve tekrar bir kere daha ör ve çıkar. Araya üç ters. Yine bu ilmekteyiz. Bir düz, bir dola ve bir düz şeklinde ilmeğimizi ördük. Tekrar araya üç ters. Yine bu ilmeğe bir düz, bir dola, bir düz şeklinde desenimi yine kurmuş oldum. Araya yine üç ters. Bu ilmeğe bir kere düz, bir kere dola ve bir kere daha düz ördüm ve çıkardım. Araya üç ters. Son desenimiz bu ilmeğe bir düz, bir dola, bir düz, altı ilmeğimiz kaldı, bir ters. Bu şekilde başlamıştık hatırlarsanız, terste başlamıştık ve terste bitirdik. yirmi yedinci ilmek ters. Buradan hemen bakın e, kenar patından sonraki ilk ilmekte ters ve kalan beş ilmeğimi düz örüyorum. Evet, desenimizi kurduk arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine iki tarafa kenar pat olarak kurduğumuz bu desenimizi yeleğimizin bir ön parçasını örer gibi hareket ediyoruz. Şimdi örgümüzün arka tarafına dönelim.
beş ilmeğimi, yani bu kenar patı ilmeklerimi düz örüyorum. İlk ilmeği aldıktan sonra. Ve geldik desenli kısmı arkadaşlar. Şimdi önümde bir tane düz var. Bunu düz örüyorum. Ve bir ilmekten üç ilmek çıkartmış olduğumuz bu desen kısmına geliyorum. İpi üste alıyorum. İlk ilmeği örmeden şişime alıp ipi alta verip ikinciyi düz örüp tekrar üste çıkarıp bu ilmeği alıyorum. Araya üç düz örüyorum. Desene geldim. Burada ipi üste çıkardım. İlk ilmeği örmeden aldım. Alta verdim. Bir düz ördüm. Tekrar üste çıkarıp bu ilmeği örmeden şişime aldım. üç düz örüyorum. İpi üste aldım. İlk ilmeği örmeden aldım. Alta verip ikinci ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği örmeden şişime yine aldım. Araya üç düz. Üste aldım. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmek için ipi alta verip düz ördüm. Üste çıkarıp tekrar bu ilmeği, üçüncü ilmeği örmeden şişime aldım. Araya üç düz. Geldim yine bu üçlü desen kısmına. İlk ilmeği örmeden ipe üste çıkarıp aldım. Alta verip ikinci ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği yine örmeden şişime aldım. üç düz. İlk ilmeği örmeden şişime aldım. İkinci ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği örmeden şişime aldım. Araya üç düz. Son desenimiz. Bakın ilk ilmeği aldım. İkinci ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği yine örmeden şişime aldım. Bir düz. Kalan beş ilmeğim yine düz. Desenimizin ikinci sırasıydı arkadaşlar. Üçüncü sıramıza başlayalım. İlk ilmeği alıp burayı beşe tamamlıyorum düz örerek. beş ilmeğimi ördüm. Şimdi önümde bir ters ve desen kısmı var. Burada üç ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi şu ters ilmekle ilk ilmeği şu şekilde yön değiştirip sağa kesiyorum. Aradaki ilmeği ters örüyorum. Bu ilmekle arkadaki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve desenimiz çıkmış oldu. Araya bir ters.
Bakın bu üçüncü tersle bu ilmeği, ilk ilmeği, desenin ilk ilmeğini yön değiştirip sağa doğru kesiyorum. İkinci ilmeği ters örüyorum. Üçüncü ilmekle sıradaki ilmeği sola doğru kesiyorum. Şu şekilde desenimiz burada da çıkmış oldu. Araya bir ters. Sonuncu tersi, yani üçüncü tersi ilk ilmeği yön değiştirip sağa doğru tersten girerek kesiyorum. Aradaki ilmeği ters örüyorum. Bu ilmekle arkadaki ilmeği sola doğru kesiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Araya bir ters. Bu ilmekle hemen ilk ilmeği yön değiştiriyorum. Sağa doğru kesiyorum tersten girerek ve aradaki ilmeği ters örüyorum. Bu ilmekle bu ilmeği sola doğru kesiyorum. Araya bir ters. Bu ilmekle bu ilmeği yön değiştirip arkadaşlar mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Sağa doğru düz bir şekilde kestim. Ortadaki ilmeği ters ördüm. Bu ilmekle bu ilmeği sola doğru kestim. Araya bir tane ters. Ters ilmeğimle ilk ilmeğimi yön değiştirip ipimin kanadı kaldı. Evet, düzelttik. Sağa doğru kesiyorum. Aradaki ilmeği ters örüyorum. Bu ilmekle arkadaki ilmeği sola doğru kesiyorum. Araya bir ters. Şimdi burada ufak bir hatırlatma. Eğer ilmekleriniz bu şekilde zaten ters geliyorsa arkadaşlar hemen burada sağa doğru tersten girerek kesin. Bakın şu şekilde geliyorsa. Ee, bazı arkadaşlarımız ters dola, e, örerler. Hemen buradan bu şekilde kesin. Aradaki ilmeği ters ördüm. Sizin değiştirmeniz gereken, yani ilmekleri tersken arkadaşlar bakın şöyle geliyor çünkü sizinkiler. Hemen bunların yönünü düzeltmelisiniz ki desenimiz düzgün çıksın. Yani şu ilmek bu şekilde düz bir şekilde arkadaki bekleyen ters ilmeğin üzerine düşmek zorunda. Hemen bunu bu şekilde sola doğru kestim. Aradaki, aradaki diyorum sondaki beş ilmeği düz ördüm. Ve desenimiz çıkmış oldu. Arka tarafa dönüyoruz. İlk beş ilmek düz.
Bakın şimdi örgümüzün arka tarafında örgümüz bir düz bir ters gözüküyor. Gördüğümüzün aynısını örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Bir terse başladım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde son beş ilmeğe kadar örüyorum. Son beş ilmeği haroşa örüp tekrar ön tarafta sizinle buluşuyoruz arkadaşlar. Burayı da örelim. Ve geldik örgümüzün ön tarafına. Şimdi ikinci deseni kurabilmek için ön tarafa iki sıra ters örgü öreceğiz ki tekrar desenimizi bir üst sırada kuracağız. Desenimizde herhangi bir kaydırma yok arkadaşlar. Ee, nasıl burada videonun bu kısmında başladıysak aradaki iki ters sırayı ördükten sonra yine buraya çekeceksiniz videoyu. Zaten birazdan yine kuracağız. Ee, aynı şekilde desen kurulumunu gerçekleştireceksiniz. Şimdi ilk beş ilmeğim, biliyorsunuz burası kenar patı haroşa. Şimdi son beş ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Her desen arasında bu iki sırayı çalışacağız. Önden bir sıra ters ve arkadan bir sıra düz ördüğümüz zaman bu iki sırayı ön tarafa ters olarak örmüş olacağız. Şimdi ben ön taraftan ilk sıram yani ters örüyorum. Bu şekilde. Ve ben son beş ilmeğe kadar öreyim hemen. Evet, geldim son beş ilmeğe. Son beş ilmeği düz örüyorum. Bakın bir sıra ön tarafa ters düştü. Şimdi arka taraftan ne yapıyoruz? Bütün ilmekler düz. Kenar patı ilmeklerimiz zaten düz. Arka taraftan bütün ilmekleri düz örüyorum. Evet. Arka taraftan da bu düz sıramı ördükten sonra tekrar ön tarafta bir kez daha sizinle deseni kuralım. Daha sonra ben bir miktar örmek istiyorum. Evet, ön tarafta tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın ön tarafa iki sıra ters örgümüz düştü. Yine şuradan başlayarak desenimizi yine kuracağız. Videonun bu kısmına da çekebilirsiniz ama hemen ben buraya ilk iki tanesini yapıp devamını siz videoyu geri çekerek devam edin. Ne yapmıştık? Evvela beş ilmeğimizi örmüştük düz olarak. Burası bizim kenar patı ilmeklerimizde. beş. Şimdi deseni tekrar kuruyoruz. Bir ters. Hemen önümdeki ilmeğe bir düz, bir dola, bir düz örüp ilmeği çıkarıyorum. Yani bir ilmekten üç ilmek elde ediyorum. Araya üç ters, Tekrar bakın aynı hizaya gelmek zorunda. Şu desenin üstüne yani. Bu ilmeğimize bir düz, bir dola, bir düz yapıyoruz. Tekrar araya üç ters. Yine bakın şu e, görüyorsunuz tam ortadan devam ediyor. Bu ilmeğe bir düz, bir dola, bir düz yaparak tekrar deseni kurmuş oldum arkadaşlar. Şimdi ben örgümü bir miktar örüyorum ve tekrar sizinle buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, desenimi sizler için dört sıra örmüş oldum. Gayet kolay ve zevkli bir desen, örmesi de hızlı, rahatlıkla yine herkesin çok rahatlıkla örebileceğine inandığım modellerden biri oldu. Evet. Biraz da çitlenbik desenine benziyor bir bakımdan. Aralara biz e, mesafe yerleştirdik her iki desenin arasında. Eğer arzu ediyorsanız arkadaşlar şu e, ara desenini dört sırada yapabilirsiniz. Daha araları açılır desenin. Bunu da size bırakıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.